Anne yeter!
Sen lütfen karışma.
Anne yeter dedim baba, bir şey söyle anneme.
Sakin ol Nur.
Ali sen de lütfen. Ne yapıyorsun?
Burada sakin kalmak biraz zor Sinem.
Sıkıştın mı kolayı var şekerim. Çekip gidersin. Oh ne ala ya. Erkeklerin en iyi bildiği şey bu zaten. Böyle durumlarda pırt sıvışmak.
Anne yeter! Ali! Boş ver arabayı, hadi yürüyelim biraz.
Teyzeciğim gel. Baştan söyleyeyim. Kızın bıraktığın gibi değil. Şayet zor gelecekse başka bir akrabanız.
Göreceğim kızımı. Yoksa inanmam öldüğüne.
Açalım. Kızınız Nesrin Polat bu mu?
<laughs> Nesrin'im. Güzel kızım. Ne oldu sana?
Gel teyzeciğim. Bulduğumuz cesedin kimliği kesinleşti amirim. Nesrin Polat.
Kim teşhis etti?
Annesi. Kadın delirdi tabii.
Kocasıyla oğlundan haber almış mı?
Hayır. İkisine de lanet okuyor. Bana da inandırıcı geldi.
Senin ismin ne?
Fırat. Sen ağanın torunu musun?
Evet. Sen kimsin?
Ben de Seyit'in oğluyum. Biz seni televizyonda gördük. Kaybolmuşsan değil mi?
Ne kaybolacağım ya? Canım sıkıldı, Urfa'ya geldim.
Tek başına. Vallahi helal size.
Fırat, neredesin oğlum?
Neyse babam çağırıyor. Sana görüşürüz.
Ama bu belediyenin arkasındaki arsanın sahibiyle konuşmayı unutma. Başına. Atlarız matlarız falan yani.
Tabii.
Sen de böyle Urfa'nın altını üstüne bir güzel getirek mi Memo ha? Dede torun ha?
Getirelim dede.
<laughs>
Sen ne gülüyorsun öyle gevrek gevrek?
Aha, Urfa'nın altını üstüne getirmekte ne var? Urfa dediğin <laughs> kadar yer. Ama maşallah senin torunu yani İstanbul'un altına...
Cıvıtma lan cıvıtma! Allah Allah! Şimdi yiyeceksin yumruğu. Küçücük çocuğun yanında konuştuğun şeye bak. Gel hadi. Esma!
Buyur ağa.
Kimi arıyorsun sen öyle gizli gizli?
Ben hiç kimseyi.
Maho! Siz geçin arabaya hadi.
Başüstüne. Gel Memo.
İstanbul'u arıyorsun değil mi? Oğlu olacak hayırsızı.
He, arayan ne olacak?
Aramayacaksan.
Aa,
Başlarım ağaya. Aramayacaksın dedim Esma.
sen ne insafsız adamsın ha. Sen de hiç insaf, hiç merhamet, hiç Allah korkusu yok mudur Allah aşkına?
Evet Allah'ı karıştırma şimdi. Allah'ı karıştırma. Oraya kadar. Ondan sonrası yok. Ne olacak?
En iyi körü olacak. Anası babası inim inim inleyip duruyor orada.
Bırak biraz da onlar inlesinler eşoğlu eşekler. Ben 8 sene inledim Esma. 8 sene gitmişem çökmüşem Fırat kenarına. Hele oğlum torunum diye 8 sene ağlamışam. Fırat akmış, ben ağlamışam. Bir Allah'ın kulunun haberi olmamış. Sen görmemişsen, duymamışsan, yaralı bir hayvan gibi bağıra bağıra uluya uluya ağladığımı. Bir Fırat, bir ben. Bir Fırat, bir ben. Anladın mı? O telefonu sakın açma. Bırak 3 günde o oğlu olacak deyus ağlasın.
Hadi Ali'ye Garazi anladık. Anasının suçu ne?
Onun suçu o deyusun karısı olmak.
Maho.
He.
Daha temin ettiğin laf vardı ya, dedem sana izin vermemiş tane.
He.
Onun gerisi nasıldı?
Memocan ya. Bak bahçeden bir çıkak ben sana öğretirim. Gel.
Urfalıyam ezelden, Urfalıyam ezelden, gönlüm geçmez güzelden, gönlüm geçmez güzelden vay. Gönlümün gözü çıksın, gönlümün gözü çıksın, sevmeseydim ezelden, sevmeseydim ezelden vay.
Ağam olasan, Ömer paşam olasan, Ömer yetim kalasan, Ömer benim olasan, Ömer var.
Memo, o ne lan o?
Pipi dedi.
Ya onu biliyorum. Sünnet olmamışsın.
Olmadım dedi.
Maho!
Ben olmuşum ha.
Ha senin başlayacağım yedi sülalene. Hayvan oğlu hayvan.
Buyur ağam.
Maho bu çocuk yarın sünnet olacak. Derhal sünnet olacak.
Başım üstüne ağam.
Size öyle bir sünnet düğünü yapacağım ki Urfa Urfa olalı böylesini görmemiştir.
İşimiz zor baba. Korumalar falan baksana. Oğlan orduyla geziyor.
Ne çocukmuş bu.
Ne yapacağız?
Yürü otele gidelim.
Aa buradadır. Ha. Bak.
Memocan. Bak bakayım ne görüyorsun.
Kocaman bir arazi. Ve develer.
Peki kimin bunlar?
Senin mi?
Yok. Hepsi senin.
Vay be, ben bu kadar zengin miyim yani?
Ya bir bakıma öyle.
Madem o kadar zenginim, ne istersem yaparım.
Yok öyle yok. Önce büyüysen, okuysan, adam olasan ondan sonra.
Ama dede daha çok varmış.
E oğlum o kadar kolay mı adam olmak?
Ağam aşiretten geliyorlar. Memocan'ın geldiğini duymuşlar. Birazdan konakta olurlar.
Hadi gidelim. Gel bakalım büyük ağa, pardon küçük ağa.
Benden de yaramaz küçük ağa kalbimizi.